Orman Haftası nedeniyle Alıçören Köyü'nde üç yüz adet mavi ladin ve sedir türlerinden fidan toprakla buluşturuldu. Alıçören Köyü'nde düzenlenen törene Vali Aydın Baruş, Belediye Başkan Yardımcısı Zerrin Biçen, daire müdürleri ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan fidan dikim töreni Bolu Orman Bölge Müdürü Hasan Keskin'in konuşmasıyla sürdü.
Biz ormancılar olarak çalışmalarımızı bir günle sınırlamıyoruz elbette. Güçlü teşkilatımızla ormancılık adına çalışmalarımızı her gün sürdürüyoruz.
Vali Aydın Baruş da ağacın insanın doğumundan ölümüne kadar birlikte olduğu varlık olduğunu belirtti.
Ormanlar sadece bize yeşil bir bitki örtüsü sağlamıyor. Aynı zamanda bugün dünyanın, ülkemizin her bir tarafından gelen ziyaretçilerimize eşsiz güzellikler sunan milli parkımız, tabiat parklarımız, göllerimiz, göletlerimiz tüm gelen ziyaretçilerin teveccühüne mazhar oluyor.
Törenin devamında Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Gençlik Merkezi'nin Meltem Elhan yönetimindeki halk oyunları gösterisi sergilendi. Orman Fidanlık Şefi Koray Cantürk'ün fidan dikimiyle ilgili tanıtım konuşmasının ardından üç yüz adet fidanın dikimi yapıldı. Vali Baruş çocuklarla birlikte fidanların dikileceği alana geçerek fidan dikimine katıldı.